Sevinçliyiz, gururluyuz. Yani en azından milliyetçi bir başkanımız var. Milletini seven bir başkanımız var.
13. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Bunun hakkında sizin duygu ve düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Yani herkes sevinçli şu an yani. Yani nasıl diyeyim? Herkes sevinçli, böyle gururluyuz yani. Milletimize şey olduğuna çok sevindik aşırı fazla.
Seçim sonuçları açıklandı. 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bunun hakkında duygu ve düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Vatanımıza, milletimize hayırlı olsun. Ülkemiz için inşallah hayırlı bir sonuç çıkmıştır. Biz vatandaş olarak mutluyuz. Adalet tecelli etti diyoruz.
Bütün milletimiz için mutluyuz.
Duygu ve düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Çok gururlu ve mutluyuz. Ülkemiz ve milletimiz için hayırlı olsun diliyoruz.
Bu milleti kimse bölemez.
Tayyip Baba başımızdan eksik etmesin Allah.
Çok duygu ve düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
İyi ki reisimiz geldi. Yaşasın reisimiz.
Duygu ve düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Recep Tayyip Erdoğan'ın ölümüne arkasındayız. Biz onu hiçbir zaman yalnız bırakmadık. Buradan da bir şey söylüyorum. Teşkilatlardan daha çok bu millet Tayyip Erdoğan'ın yanında. Tayyip Erdoğan seçimden sonra büyük bir temizlik yapması lazım. Kendi menfaatini bırakıp da Tayyip Erdoğan'ı saf dışı bırakanlara yani Tayyip Erdoğan izin vermemeli. Biz Tayyip Erdoğan için gece gündüz en az 50 kişiye ben oy topladım. 50 kişiyi geri caydırdım. Tayyip Erdoğan'a oy versin diye 50 kişiye yalvardım. Arkadaşımın babası köye gidecekti. Yol paranı ben vereceğim. Gitme dedim. Gitmedi ve oyunu kullandı. Biz varsa yoksa Tayyip Erdoğan. Onun için ölüme hazırız.
Sor sor bay bay Kemal gider. Reis baba kazanır. Durum böyle. Çok mutluyuz. Çok sevinçliyiz. Bay bay Kemal.
Çok heyecanlıyız. Bugün hiç yemek bile yemedik yani heyecandan.
Ama şükürler olsun Recep Tayyip Erdoğan kazandı. Çok mutluyuz. Patates soğan da Kılıçdaroğlu'na. Patates soğandan bu ülke satılmaz. Kolay kazanılmadı.
Evet, evet, Patates soğanla satılmaz.
Öğrenebilir miyiz?
Duygu düşünce yetmezdi. Almanya'dan salı geldim, çarşamba nüfusumu buraya aldırdım. Oy kullanabilmek için Yalova'dan 2 kere geldim, oy kullandım. Recep'im, Tayyip'im, Erdoğan'ım. Patates soğan değil, Recep Tayyip Erdoğan. Başka yolu yok.
Tayyip Erdoğan. Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Bunun hakkında duygu ve düşüncelerinizi öğrenebilir miyim?
Vatana millete hayırlı olsun.
Öncelikle vatana millete hayırlı olsun. Şu an çok sevinçliyiz. Yani kelimelerle ifade edemiyoruz kendimizi.
Duygu ve düşüncelerinizi öğrenmek istiyorum. 13. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan.
Bugün çok mutluyuz. Anlatamam. Mutluluğum yani bilmem ne. Mutluluğu anlatamam yani.
Çok teşekkür
Ben de Gerçekten de çok mutluyuz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Böyle bir gün için sonuçta bekliyorduk böyle. Emin ol Siirt'ten geldim kendim. Çok mutluyum ve teşekkür ederim herkese buradakilere. Sultanbeyli'de çok arıyorum.
13. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Onun hakkında duygu ve düşüncelerinizi öğrenebilir miyim?
Tek kelime adam gibi adam, başka hiçbir şey söylemiyorum. Bu insan bu kadar senedir bu adamı seçiyorsa demek ki halkın bildiği bir şey var demektir.
Öncelikle Tayyip Erdoğan'a başarılarını devamını diliyorum. 13. Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan'ın aynı bu şekilde yollarına devam etmesi her zaman bizim desteklerimizle devam edecek. Sultanbeyli Ovası Bozkurt Yuvası her zaman destekçiniz. Şunu söylüyoruz. Durmak yok, yola devam. Doğru adam, doğru düzen. Sultanbeyli Ovası, Bozkurt Yuvası.
Ama şimdi ben öncelikle demek istiyorum, ben Trabzonluyum. Trabzon'da benim memleketimde Eren Bülbül gibi bir şehit, bir yiğit çıkmış. Burada da bir sürü Eren var. Erenler tükenmeyecek. Buradan Kemal'e sesleniyorum. Bay bay Kemal'e. Erenler tükenmeyecek. Siz devam edeceksiniz. Siz inat ettikçe biz bırakmayacağız. Gördüğünüz gibi yine kazandık. Böyle zevki çıkmıyor. Daha, daha güzel bir aday koyun da biraz atışmalı olsun, biraz zevk.
Birinci turda şok oldular, ikinci turda da yok oldular.
Bu vatan belediyede ıstakoz yiyerek kazanılmadı. Bu vatan bir tas hosafla kazanıldı. Size vermeyeceğiz Allah'ın izniyle.
Çok sevinçliyim. Recep Tayyip Erdoğan.
Ondan başka kimse yok. Tek reis.
Ondan başkası yok abla. Tek
büyük reis, reis. Tayyip Baba.
Tayyip Baba.
İçki masasında değil, seccade başındayız.
Kemal hani geliyordun?
Bu hak ile batının savaşıydı. Allah'a şükür hak galip geldi. Müslümanlar tekrardan dünyaya hükmedecek. Biiznillah, Allah'ın izniyle hiç şüpheniz olmasın.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.